Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü uygulamamızda klavyeden girilen notun 0 ile 100 arasında olup olmadığını kontrol edeceğiz. Ve öğrencinin almış olduğu notun hangi duruma karşılık geldiğini belirteceğiz. Buradaki durum ifadesi başarısız, başarılı, geçer, orta, iyi ve pek iyi olarak isimlendirebiliriz. Hemen kodumuzu yazmaya başlayalım arkadaşlar. Öncelikle biz öğrencinin notunu nereden alacağız? Input box ile alacağız arkadaşlar. Şimdi burada bir değişken tanımlayalım. Dim dedim. Puan. Puan diyelim. P diyelim sadece. As integer. Dim. Evet. Şimdi burada P eşittir input box input box. Ardından ne diyoruz? Lütfen notunuzu giriniz. Lütfen not giriniz gibi bir ibare. Değil mi? Lütfen not giriniz olsun. Ardından parantezi kapattık. Ardından arkadaşlar şimdi girilen notun sıfırdan küçük olamaz ve 100'den büyük olamaz gibi bir ifade kullanmamız gerekiyor ve bir kontrol yapılması gerekiyor. Bu kontrolü biz neyle yapabiliriz? Tabii ki de if yapısıyla yapabiliriz arkadaşlar. Burada if dedim. Ardından diyorum ki puan küçükse sıfırdan ya da or puan büyükse 100'den dedim. Ne yapsın arkadaşlar? Bana bir mesaj versin ve bu notu tekrar girmesini söylesin. Burada ne diyoruz? Öncelikle bir MSG box diyelim. Evet, MSG box. Ardından arkadaşlar parantezimi açtım, çift tırnağımı açtım ve şunu söylüyorum. Geçersiz, şöyle büyük harflerle yazalım. Geçersiz not girişi diye belirttim. Çift tırnağımı kapattım. Şimdi bir de title eklemek istiyorum. Title'ım ne olsun? Çift tırnağımı açtım. Diyorum ki burada yeniden deneyiniz. Evet. Bu şekilde bir mesaj kutusu oluşturmuş olduk. Burada sorun nedir bir bakalım.
Şunu bir silelim. Şunu bir silelim. Tekrar deneyelim. Evet. Şimdi arkadaşlar, burada bizim daha önceden öğrenmiş olduğumuz bir go to ifadesi kullanmamız gerekiyor. Değil mi? Go to, şöyle yapalım. Go to ne olsun? Tekrar. Tekrar olsun adı, aynen. Tekrar ifadesi olsun. Tekrar da nerede olsun? Şurada. Tekrar. İki nokta üst üste. Bu konular arkadaşlar anlattık, videolarda var. Video serisine bakabilirsiniz ilk defa izleyenler olursa. Burada arkadaşlar ne yapmamız gerekiyor? Artık bizim bir if'i kapatmamız, bir bitirme işlemi yapmamız gerekiyor. O zaman ne diyoruz? End if. Şimdi bunu yazdık. Bir çalıştıralım. Şimdi mesela ben 0 ile 100 arasında olmayan bir not gireyim. 1000 yazdım. Enter'a bastım. Geçersiz not dedi. Tamam'a bastım. Bakın görmüş olduğunuz gibi lütfen not giriniz tekrardan geldi. O zaman yazmış olduğumuz kod doğru, değil mi? Ben buraya 100 yazarsam işlem bitecek. Tamam mıdır? Şimdi devam edelim. Şimdi burada arkadaşlar if'i kullandık. Input box'ı kullandık. Bir de neyi kullanmamız gerekiyor? Bir arasında ifadesi daha vardı. Select case. Öyle değil mi? O zaman ben buraya gelip select case deyip ardından buraya P dersem, yani P'ye bak, değil mi? P'ye bakacağız. Ardından arkadaşlar ne diyeyim? Case case 0 ile to 44 arasındaysa MSG box, şöyle hatta bir tab alalım. MSG box ne desin, çift tırnak içerisinde başarısız. Buraya kaldı da yazabilirsiniz. Başarısız tire kaldı. Değil mi? Bu şekilde yazalım. Şimdi ben bu kısmı alacağım arkadaşlar. Kopyalayacağım. Ardından şöyle kaç tane? 0, 45, 55, 70 olacak. 0, 45, 55. Evet, bir tane daha ekliyoruz ve 70. Şimdi burada İkinci not ne olacak arkadaşlar? 45 ile kaç arasında? 54. 54. Burası 54 ile 69. 69. Hemen aşağıya geldim. 70 ile 70 ile kaç arasında? 84 arasında ise nedir? Başarılıdır değil mi? Yani pek iyidir. Şimdi yukarı gelelim ve devam edelim. Burada geçer yazıyoruz bu kısımda. Geçer diyelim. Bunları büyük harfle de yazabilirdik ama şu anda o kadar önemli değil. Bu kısma ne yazalım arkadaşlar? Orta yazalım. Orta. Evet. Buraya arkadaşlar iyi yazalım. Evet, iyi yazalım. Bir de bunun else'si vardı arkadaşlar, hatırlarsınız. Case else olarak ifade ediliyordu. Hemen yazalım onu da. Yani bunlardan hiçbiri değilse case else msg box msg box nedir arkadaşlar? Öğrencinin notu pek iyidir. Değil mi? Pek iyi şeklinde belirtebiliriz. Select case bittiyse ne yapıyorduk? End select yazıyorduk değil mi? End select. Bu şekilde kodumuzu bitirmiş olduk arkadaşlar. Program bu şekilde çalışacak. Şimdi hemen şöyle bakalım bir. Evet, herhangi bir sorunumuz yok. Kapattım. Şimdi gelelim butonumuza bastık. Butona bastığım zaman görmüş olduğunuz gibi lütfen not giriniz dedi. Şimdi ben buraya yanlışlıkla 1000 yazdım. Bastım. Dedi ki geçersiz not girişi, yeniden deneyiniz. Tamam'a bastım, tekrardan geldi. Bu sefer dedim ki 50. Okey dedim. Geçer yazdı görmüş olduğunuz gibi. Tamam'a bastım ve işlem bitti. Tabii ki burada bunu sonsuz döngüye sokabiliriz mesela. Değil mi? Her birinin altında en başa tekrar dön, en başa tekrar dön deyip bunu sonsuz döngüye de sokabilirdik. Şundan bahsediyorum arkadaşlar. Şöyle yapalım. Pardon, tasarıma geçmedik çünkü. End dedik. Şöyle. Şurada arkadaşlar her birinin alt kısmına gelip Go to tekrar, go to tekrar tarzında bir şey söylenilebilir mi? Evet, söylenilebilir. Hani gerektiği takdirde. Bu şekilde arkadaşlar işlemi yapmış olduk. Geliştirilebilir. Gerisi size kalmış. Daha önce öğrenmiş olduğumuz birçok kodu artık bir arada kullanarak bu şekilde uygulamalar yapıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim.